Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi 5. hizmet yılını tamamlamış olması nedeniyle Yakın Doğu Hastanesi Başhekimi Doktor Sevim Erkmen basın bildirisi yayınladı. Yakın Doğu Üniversitesi Basın ve Halkla İlişkiler Dairesi Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Doktor Sevim Erkmen, Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nin 5. hizmet yılını geride bırakmasının büyük gurur ve onurunu yaşadıklarını ve 5 yıldır kaliteli doğru teşhis ile daha iyi tedavi olanaklarını sunduklarını söyledi. Hastanenin 130'u akademisyen doktor, 194'ü sağlık personeli olmak üzere toplam 670 çalışanıyla sağlık alanında halka hizmet verdiğini de vurgulayan Erkmen, hastanemizin hizmet vermeye başladığı 2010 yılından bu yana 500 bine yakın hasta kabul edilmiş, bu hastalara en iyi sağlık hizmetleri verilmiştir dedi. Kurucu Rektör Doktor Suat Günsel'in adada kıtalı gibi yaşamak sözünü hiç unutmadan ülke insanının gelişmiş ülkelerdeki gibi en üst teknoloji ve en ehil ellerde sağlık hizmeti alması için canla başla tıbbi etik değerlerinden ödün vermeden hasta haklarına sonsuz bir saygı ve sevgiyle çalışmalarını sürdürdüklerini de vurgulayan Erkmen, 24 saat hizmet veren acil serviste hastaların en iyi hizmeti en ehil ellerden alabilmesi için acil servis doktoru yanında uzman doktorların ve hocaların 24 saat görev yaptıklarını söyledi. Tıbbi görüntüleme alanında da radyoloji ve nükleer tıp bölümleri ve laboratuvarların 24 saat kesintisiz hizmete devam ettiğini vurgulayan Erkmen, Tüp Bebek Merkezi'nin de yasalar kapsamında kişiye saygı, güven ve gizliliği ön planda tutarak çalışmalarına devam ettiğini belirtti. Adada ilk yapay kalp naklinin Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nde yapıldığını ve şu ana kadar 4 hastada başarılı sonuçlar alındığını da söyleyen Başhekim Erkmen, 2015 yılında Girne Hastanesi ile Gazi Mağusa ve Güzelyurt dispanserlerinin açılışının da gerçekleştiğini vurguladı.